Ben Ayson Karabağ. Bugün okullar açılıyor. Bakırköy'de Yavuzlar Anaokulu'na geldim. Bu heyecanı sizlerle paylaşmak istiyorum.
Gel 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 gel.
Hoş geldin, hoş geldin.
Merhaba.
Okula hoş geldin. Bugün neler olacak burada? Oyunlar oynayacaksın, değil mi? Babası sen daha fazla heyecan var sende.
Utandı, utandı, utandı.
Baba sende daha fazla heyecan var.
Yok, bende heyecan yok. Yaz okuluyla başlangıcı gerçekleştirdik zaten.
Çok güzel.
Şimdi normal okulumuza geldik.
Çok güzel.
Allah sonumuzu hayretsin.
Amin.
<laughs>
Ama geleceğe bir evlat yetiştiriyorsun. Bu da senin için mükemmel bir şey olacak.
Yetiştirmeye çalışıyoruz elimizden geldiğince.
Evet. Peki.
Bize izin verdikleri sürece diyelim.
Ne demek, ne demek, ne demek.
<laughs> Hayır. Ne zaman? Dün yedin sen onları, bugün değil, daha yeni kalktın sen.
Ben okula gelmeden bir şeyler yedim mi diye sordum sana. Sen de süt ve zeytin dedin bana.
Hanımefendi hoş geldin. Sizde bir heyecan görüyorum.
Hoş bulduk. Evet, oldukça heyecanlıyım. Çocuğumun ilk, daha doğrusu ikinci okul öncesi deneyimi olacak. Çocuğum <laughs> büyüyor, bunu görmek yani beni heyecanlandıran şey bu.
<laughs> Evet, tabii, tabii, tabii.
Büyüdüğünü görüyor olmak beni heyecanlandırıyor.
İnşallah.
İnşallah hakkımızda hayırlısı olur. Buranın da Kaan'ın gelişimiyle ilgili çok yeterli olacağını düşünüyorum.
Kesinlikle. Ben de buradayım. Her türlü destek senin yanındayım. Heh.
İnşallah, teşekkür ederim.
Şimdi annesi bu çocuk büyüyecek, evlenecek, birine aşık olacak, mektup yazacak, ondan sonra <laughs> askere gidecek. Yani bunların hepsi senin yaşaman gerekiyor.
İnşallah o günleri görmek dileğiyle.
İnşallah. Görürüz, birlikte de haber yaparız. <laughs>
Süper olur. Çok güzel olur. O günleri göreyim de haber yaparız.
İnşallah, inşallah.
<laughs>
Geliyor. Herkes ona bakıyor, merak ediyor. Çok teşekkür ederim postacı sana. Pek sevinçli haberler getirdin bana.
Bugün benden bu kadar, darılmayınız. Yarın yine gelirim, hoşça kalınız.
Haydi git güle güle, uğurlar. Sen söyle çok ister misin? Ben de çıkacağım. Senle birlikte çıkacağım. Şimdi sen pazarlıklar mı başladı?
Hoş geldiniz. İyidir, siz nasılsınız? Merhaba.
Tabii beraber yaz dönemi geçince.
Bakırköy'den Haber. Okuyun, okutun.